Mars'ta hayat var mı? İnsanoğlu bu sorunun cevabı için sürekli çalışıyor, araştırıyor, hatta milyonlarca dolar para da harcanıyor. Bu konuda son geliştirilen robotun ismi de Perseverance. NASA'nın yeni uzay aracı kızıl gezegende geçmişin izini sürecek. Aynı zamanda da iki buçuk milyon Türk'ün adını Mars'a taşıyacak.
One, zero, and liftoff. As the countdown to Mars continues.
NASA bir ilki daha başardı. Yeni uzay aracını canlı yayında Mars'a yolladı.
We will always.
Curiosity, insight, spirit, opportunity.
NASA'nın yeni göz bebeği Perseverance, altı tekerlekli küçük bir araba şeklinde tasarlandı. Perseverance'ın yolculuğu yedi ay sürecek ve Şubat iki bin yirmi birde Mars'a ulaşacak. Eğer yolculuk başarıyla tamamlanırsa Mars yüzeyini araştıracak. Perseverance bu yolculukta yalnız değil, Mars görevinde ona Ingenuity adı verilen bir araç da eşlik edecek. Ingenuity, Mars'ı yukarıdan görüntüleyecek ve tepeden yapılan incelemelerde önemli faydaları olacak. Bu aracın en büyük özelliği ise dünya dışında uçabilen ilk uzay aracı olması.
We will always.
on yıl içinde dünyaya geri dönecek olan Perseverance, dönerken kızıl gezegenden toprak ve kaya örnekleri getirecek. Ve belki de Perseverance sayesinde Mars'ta yaşam mümkün mü sorusuna cevap bulunabilecek. NASA'nın yeni Mars misyonunun başka bir özelliği daha var. Mars'a isim gönder kampanyası aracılığıyla dünyanın dört bir yanından on bir milyon kişinin ismi Mars'a ulaşacak. Türkiye ise Mars'a en fazla isim gönderen ülke. Yani tam iki buçuk milyon Türk'ün ismi Perseverance'la birlikte Mars'a gidecek.
We have good indication of Atlas Centaur.